Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgün. Bu videomda aslında bence biraz geç kaldığım bir içerikten söz etmek istiyorum size. Ajandalar, defterler. Biliyorsunuzdur ben bu konularda biraz ilgiliyim. Videolarımda da sık sık bahsediyorum bu konudan. Fakat şöyle hani ne şekilde ben bunu düzenliyorumu biraz daha derli toplu bir videoyla size sunmak istedim. Başlangıçta şunu söylemek isterim. Eğer bilmiyorsanız da benim bir defter, kalem, kırtasiye ürünleri üzerine kullandığım bir hesabım var. Takip etmek isterseniz ismini buraya bırakırım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle yazmanın, planlamanın, defterlerin, kalemlerin benim hayatımda ne gibi bir yere oturduğundan bahsetmek istiyorum. Plan kavramı, yazmak kavramı çünkü herkes için aynı şeyi ifade etmiyor. Bunun farkındayım. Örneğin bir şeyleri planlamakla ilgili bir derdiniz varsa ama telefon uygulaması kullanıyorsanız ya da bunu zihninizde check ediyorsanız bu da aslında aynı kapıya çıkıyormuş gibi hissettirebiliyor. Fakat kağıda kaleme dokunmak benim için ezelden beri önemli bir şey oldu. Ve muhtemelen işte bu beş duyu organımızla ilgili algılarımızın açıklığıyla ilgili bir konu olduğunu tahmin ediyorum. Çocukluğumdan beri yazmayı, çizmeyi, kalemleri çok seviyorum. Fakat ilerleyen yaşlarıma doğru bu aslında düzenli, süren yaptığım bir şey değildi benim. Bir noktada hayatıma tekrar girdi. Tabii ki benim de Instagram ya da işte belli başlı sosyal medya hesapları üzerinden etkilendiğim kişiler oldu. Misafirimiz geldi, kusura bakmayın. Benim başka ihtiyaçlarım buna sebep oldu derken ben tekrar yazmaya, çizmeye geri döndüm. Ve hayatıma işte başka kalem çeşitleri de girmiş, başka defter çeşitleri, başka ürünler de girmiş bulundum. Şimdi dokunmanın, kalemlerin hissiyatının, defterin hissiyatının, kendime ayırdığım bu seansların benim için önemini bir kenara bırakırsak, planlamak aslında benim psikolojik sağlığımla ilgili de ciddi bir yere oturuyor. Kimi zaman çok diplerde, çok derinde hissettiğim ve aslında hiçbir şey yapmak istemediğim zaman bile planlamak, bir şeyleri tiklemek beni daha sağlıklı bir yere taşıyabiliyor. Benim hayatımda bu tarz etkileri var. Ama onun dışında hakikaten organize olmayı seven biriyseniz, yani düzen sizin hayatınıza olumlu bir etki getiriyorsa bunları biraz daha böyle bir takım teknikler de var elbette bunları kullanmak için. Kağıda dökmenin, kategorize etmenin faydalı olduğunu düşünenlerden biriyim. O yüzden herhalde düzenli olarak dediğim gibi hayatımın tümünü bir yana bırakırsak 3 yıldır, hatta daha da fazla 5-6 yıldır ajanda kullanıyorum. Bu düzene geçerken ilk etapta bullet journal tekniğiyle, yani kendi ajandanızı kendiniz düzenlediğiniz formda bir teknik kullanıyordum. Bu zaten kendin yap projeleri benim çok hoşuma giden şeyler. O yüzden ilk etapta böyle başlamıştım. Daha sonra dolma kalemlerle tanışmamla birlikte hayatıma başka birçok defter daha girdi.
Bunları neden bahsediyorum kendi deneyimimden? Çünkü bir şekilde bir noktadan bu işe girmek istiyorsanız ya da kendinizi deneyimlemek istiyorsanız sadece hangi defterle başlayacağınızı ya da işte bir şeyin en iyisini ya da en övülenini almak isteyeceğinizi öngörüyorum. Fakat sizin ihtiyacınıza göre çok şekillenen bir şey. Ben bu işe ilk girmek istediğimde, yani bunu düzenli yapmak istediğim zaman sanıyorum eşantiyon sarı, yani sayfaları da sarı olan bir defterle ve işte Faber-Castell'in, reklam değil, kuru boyalarıyla başladım. Yani ne bir işte jel kalemim vardı, ne özendiğim başka bir sticker vardı, defter, kalem, yani hiçbir şey yoktu. Sadece ben o eylemi yapmak istiyordum. Burada sizin için önceliğin ne olduğunu belirlemeniz önemli. Bir sürü de video izlediğinizi tahmin ediyorum eğer bu videoya da denk geldiyseniz. Benim şu anki önceliğim dolma kalem kullandığım için onlara uyumlu defterler kullanmak ve bunlar hepsi olmasa bile çoğunluğu biraz daha yüksek fiyatta seyredebiliyor. O yüzden burada gördüklerinizin en iyisi ya da en doğrusu olduğunu düşünmemenizi isterim. Bu sadece benim tercihlerime yönelik bir seçim oldu. Kitap kısmını bir kenara ayırırsak ben 2024'te hangi defterleri kullandım ondan bahsedeyim. Planlamak için kullandığım defter Hobonichi'nin Weeks ajandası. İlk defa kullandığım bir ajandaydı ve gerçekten kompakt oluşu, yanınızda taşımaya müsaade edişi, dolma kalemlerle uyumlu oluşu ve bence tasarım olarak da bana hitap etmesi sebebiyle ben gayet keyifle kullandım. Hatta öyle ki bu sene de onu aldım. Ya içerisinde gerçekten her sayfasını doldurdum. Buraya hali hazırda planladığım şeyleri yazıyorum. Yani önceden belli olan şeyleri. Şu kısımda bir takip kısmı tutuyorum. Yani hayatımda takip etmek istediğim şeyleri haftalık tikler ya da çarpılar şeklinde takip ediyorum dediğim gibi. Şurada kitapları, haftalık okuduğum kitapları yazıyorum. Burada da haftanın yapılacaklar listesini yazıyorum. Bunun bir de yani çoğu ajandada olduğu gibi şöyle boş bir sayfam varmış. Evet, Şubat ayınınkini göstereyim. Aylık bir sayfası var. Aylık sayfaları çok düzenli kullanabilen biri değilim. Ben biraz daha kısa vade plan yapmaya meyilliyim. Yani daha elim ona alışkın. Bir de yıllık planlar falan da yapıyorum tabii ama onlar biraz daha böyle hayal, hedef arasında sıkışmış kısımları oluyor. Arkasında dediğim gibi bu mega versiyonuydu ve 210 sayfa kadar boş sayfası vardı. Ben kimi zaman burayı günlük olarak kullandım. Yani hislerimi yazmak için kullandım. Kimi zaman ekstra plan gereken yerlerde kullandım derken 2024 ajandamız, yani plan ajandamız Weeks'le geçmiş oldu. Bir diğer kullandığım yine Hobonichi markasına ait A6 boyutundaki bu defter. Bunu da Çoğunlukla aslında sabahları benim bir yazma ihtiyacım oluyor. Uyanmam çok öyle hemen kalktım ve hayata hazır bir şekilde başlamıyorum. Bu sebeple sabah kendimle konuşmayı, bir kahve eşliğinde şöyle bir kendimi güne hazırlamayı çok seviyorum ve bu sene de aynı şekilde devam edeceğim. İlk defa 2024'te yaptığım bir formüldü ve gerçekten bana çok iyi geldi. Şöyle stickerlarla da süslüyorum. Görsel olarak güzel bir şeye bakmayı seviyorum. Stickerlara da ihtiyacınız yok. Yani herhangi bir kalemle küçük bir doodle çizseniz bile bence bu anı size özelleştirmek asıl mühim olan diye düşünüyorum. Yani en azından benim güdüm buydu. Bir diğeri kullandığım defterlerden günlükler. Şöyle göstereceğim ben size bunları. Şöyle küçük refiller. Ben bunları nerede tutuyorum? Nerenin içerisinde kullanıyorum? Hemen onu da göstereyim. Şöyle bir defterin içerisinde ben bu küçük refilleri günlük olarak tutuyorum. Günlüğümü de yani günümü, hislerimi, duygularımı, olanları yazdığım şeyden bahsediyorum günlük derken. Yanımda taşımayı çok seviyorum. Çünkü böyle her an bir şeyler dökme ihtiyacım olabiliyor. Gerçekten özellikle de belli bir mesai harcadıktan sonra yazmak benim hayatımın büyük bir kısmına sirayet etti. İçi de şöyle, bu kapaklarını ben kendim keyfime göre tasarlıyorum. Şurada şöyle bir fotokart denilen işte bir sekmesi var. Bunu kredi kartlarınızı koyabilirsiniz. Yani daha pratik bir kullanıma da hizmet edebilir ya da daha görsel bir şey de sunabilir. İçinde kullandığım stickerlar içerisinde şöyle bir dosyası var fermuarlı. Burada da o haftanın stickerlarını tutuyorum. Bu 2, 3, 5 refil alabiliyor içine. Şöyle kullanabiliyorsunuz. İlgilileri zaten biliyordur. Bu markanın, yani bu tasarımın yaratıcısı Travelers diye bir marka. Fakat işte ülkemizde gümrük problemleri nedeniyle almak zorlaşıyor ya da fiyatı yüksek bulunup alınmak istenmeyebiliyor. Bu yüzden ben bunu Amazon'dan almıştım. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu da ben kendim tasarladım. Tasarlamadım pardon, doğru değil. Ben kendim yaptım. Bir deri parçası bu. Yani çok zor değil aslına bakarsanız ama birkaç malzeme istiyor elbette ki. Bu şekilde işte şöyle nasıl anlatayım. Arkasına küçük bir delik açarak şuralarından defterlerinizi takacağınız lastikler için bir delik, küçük bir aksesuarla kendiniz de yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben kendin yap ürünlerini çok sevdiğim için kendim de yaptım. Hatta kullanmak istediğim boyutlarda birkaç tane hazırladım. 2024'te bir diğer kullandığım ajanda da kitap ajandam. Artık yavaş yavaş geçelim o kısımlara da. Aslında 2023 için başlatıp tamamlamayıp 2024'te de devam ettiğim bir ajanda oldu. <clears throat> Yine şöyle bir Kapak sayfası var. İçerisine kimi zaman kendi hislerimi, kimi zaman arka kapağında yazanları, kimi zaman ilk sayfalarını yazdım. Yani kitaplarla ilgili yazı yazmaktı temel güdüm burada da. Aylık sayfalar hazırladım. Planlama yapmak istediğim yerleri hazırladım. Bu çıktıları nasıl almanız gerektiğini muhtemelen biliyorsunuzdur. Herhangi bir kitap satış sitesinden görselleri indirerek Instagram üzerinden, Canva üzerinden, yani herhangi bir fotoğraf uygulaması üzerinden A4 kağıt üzerine kolajlarını yapıştırıp çıktısını alıyorsunuz. Bunları daha detaylı göstereceğim. Özellikle 2025 için olanı video sonunda daha detaylı görebileceksiniz. 2025'te seçtiğim defterler ise açı çok değişiyor olabilir, güneş gidiyor ya kusura bakmayın ama sürekli yere bir şeyler düşürüyorum. Şu formda olan herhangi bir deri kılıfla içerisine kendi refillerimi, kendi defterlerimi koyarak günlük olarak yazmaya devam etmeyi planlıyorum. Yine dediğim gibi Hobonichi Weeks'ten çok memnun kaldığım için bu 2025 versiyonu Weeks versiyonuyla da bu yıla devam edeceğim. Gel gelelim şöyle bir detay var, bundan bahsetmem gerekiyor. Dediğim gibi ben ajandalarımı dolma kalemle uyumlu olmasına önem vererek bunu öncelik tutarak seçiyorum. Fakat sayfa yapısı o kadar değişmiş ki gazete kağıdına yazmışım gibi arkaya geçirmeleri oldu. Yani 2025 versiyonunun herkes de aynı performansı sergilememiş ama bu değişiklik de olduğu için şimdi zar atında diyemeyeceğim için bu sene için bunu öneremeyeceğim ben maalesef. Ki zaten bence dolma kalem kullanmıyorsanız da bilmiyorum gerek var mı ya bu kadar para vermeye. Hani jel kalemlerle aynı formda kullanabileceğiniz çok güzel örnekleri var. Bir sürü de video var. Hani ben deneyimlemediğim bir şey şu an sunmak istemem ama Matte Notebook, Victoria's Journals, bunlar bence gayet kaliteli defterler. Dilerseniz onlara bakabilirsiniz. Bu zar atma durumu Kazın diye geçen bu Hobonichi'nin büyük defterinde, büyük defteri demeyeyim, daha farklı bir defterinde kendini göstermemiş. Yani benim için şanslı bir durum oldu. Bunda o kadar kötü bir durum söz konusu değil sayfa yapısı olarak. Bunu kullanacağım. Bunu artık sabah sayfaları olarak kullanmam. Çünkü daha geniş bir alana sahibim burada. Diğeriyle arasındaki farkı hemen göstereyim size. Bu A6 versiyonuydu. Bu A5 versiyonu. Hem aylık hem haftalık hem de işte günlük görünümleri var. Dediğim gibi sayfa yapısı da gayet güzel olduğu için bununla devam edeceğim. Bir diğer bahsetmek istediğim günlük konuşmalarımı yaptığım defter ise biraz daha oyuncaklı bir yere gittim burada. Mr. DIY'yi biliyorsunuzdur. Onların bir kısım defteri gerçekten yine ben kendi ilgilendiğim bir kısım olduğu için söyleyeceğim. Şeye çok uyumlu. Dolma kalemle çok uyumlu.
Günlük sayfalarımda şöyle içerisinde renkli sayfaları, kedili tasarımları olan bu defterle yapmayı planlıyorum. Bu da uygun fiyatlı bir defterde. Dilerseniz başka desenleri de var. Ben kediliyi seçtim malum. Şöyle arkasını göstereyim, belki ekran kaydı almak isterseniz alırsınız. Bunu yapacağım, bunu kullanacağım günlük konuşmalarım esnasında. 2025 defterlerini de geçtiğimize göre benim herhalde yıllardır kullandığım kitaplarla ilgili olan defter kısımlarına geçebiliriz. Biri bu. Bunları hala da vardır bu arada, hatırlıyorsunuzdur ama ben herhalde bir 15 yıl önce falan almış olabilirim bu defteri. Böyle kitap afişlerinin, pardon film afişlerinin kapağı konulduğu defterleri çok alıyordum bir zamanlar. Bunu da içlerinden, çok sevdiğim de bir film bu arada bu. İçlerinden kitap arşivi diyebilirim belki. Tutmaya karar verdim. Ben burada şöyle göstereyim. Bunu özellikle çok gösterdim ben vloglarımda ama yine göstereyim. Kitaplarımı kaydetmek için kullanıyorum. Hepsinin numarası var. Bu numaralar kitaplarımın başında da yazıyor. Okuduklarımın üzerine tikliyorum ya da birine verdiysem kenarına küçük bir not alıyorum. Gerçi artık o kısmını çok yapmıyorum. Çünkü kitap ödünç vermekten hoşlanmıyorum. Onun yerine hediye almayı tercih ediyorum. Bunun devamı niteliğinde bu defter bittiği için yine bana hediye gelmiş olan bir deftere geçmiştim. Bakalım şu an kaçıncı defterdeyiz? Kaçıncı kitaptayız? 1952. kitabımı almışım. Şu an kütüphanemdeki kitap sayısını da bu şekilde net bir şekilde söyleyebiliyorum size. Bir diğeri de 2019'da tutmaya başladığım, yine çok eskiden aslında bana hediye gelmiş olan kedili bir ajanda, defter, pardon ajanda, defter, bazen karıştırıyorum yani yanlış söyleyebiliyorum. Bunu bulamazsınız ama ben çok seviyorum. Yani çok da sevdiğim bir arkadaşım zamanında hediye etmişti. Bunun da yani 10 küsür yılı vardır. Okuduklarımı Ocak ayı, işte 2019 Ocak, Kasım, Şubat artık neyse sıralı bir şekilde diziyorum. Genelde favorilerimi de buradan seçiyorum.
Evet, son olarak 2025'te kullanacağım okuma takip ajandamdan bahsedeyim. Bunlar herhangi bir kargo poşetinden çıkan kraft kağıtlar. Gazete kağıdı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi benim elimde stickerlar, damgalar var. Bunlar zaman içinde oluştu ama bunların olmaması bunları keyifli hale getiremeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Buradan kendime bir motto belirledim. Hem de bu yıl içerisinde hangi hedefleri takip ederek okuma yapmayı istediğimi kendime hatırlatıcı bir not yazdım. Ki zaten bunu 2025 okumayı planladığım hedeflerim, kitaplarım kısmında görebilirsiniz. Yine aynı şekilde burayı henüz doldurmadım ama o videodaki kitapları buraya geçireceğim.
Bir diğeri okuduğum kitapları şu şekilde renklendirebileceğim bir raf sistemi yaptım. Burada 125 tane kitap var. Hedeflerimi tamamlamayı tabii ki istiyorum ama olmazsa da önemli olan bu süreçte yol almak benim için keyifli bir durum. Bu yıl içerisinde hazırlarken en keyif aldığım sayfa bu. Bir dünya haritası çıkardım ve karbon kağıdıyla buraya geçirdim. Okuduğum kitapları burada renklendirerek takip etmeyi planlıyorum ülkelerine göre. Bir diğeri aylık tamamını görebileceğim, kaç sayfa kitap okumuşum, kaç kitap okumuşum, onun takibini yapabileceğim bir sayfa hazırladım. Bir diğeri yine ilk kez kullandığım yayın evlerinden acaba ne kadar okuyorum, hangi yayın evine gitmeye daha meyilliyim, hangisi daha çok ilgimi çekiyor diye daha çok okumakta olduğum yayın evlerini böyle çıktısını aldım. Şuna şaşırabilirsiniz, şaşırmayın. Ben bu aralar böyle çıtır çerez kitapları okumayı çok seviyorum. 2025'te yine planlamış olduğum 25 kitabın görsellerini alarak kurgu dışılar ve kurgu kitapları olmak üzere buraya yapıştırdım. Hatta arkasında şöyle bir cebi var bu defterin. Orada da aynı görselleri tutuyorum. İleride okuduğum zaman sayfasına yapıştırmak üzere. Burada ise kaç sayfa okuduğumu takibini yapmayı planlıyorum. Bir tablo şeklinde, grafik şeklinde tasarladım bunları da aylara göre. Kulüp kitaplarımızı yazdım. Takip etmek istediğim başka şeyler olur belki diye birkaç boş sayfa bıraktım. Ve ben bullet journal yapmayı çok özlediğim için ayları da bu şekilde kendi çizdiğim resimlerle, şu tabii ki yapıştırma ama planlamaya, düzenlemeye karar verdim. Bir diğer takip etmek istediğim şey alışverişlerim. Her ay bir klasik, kurgu dışı, kalın kitap, öykü kitabı ve kulüp kitabımız olmak üzere burada bir görselin tablosunu tutmak istiyorum. Bunda ise her bir kitabın kendine özel bir sayfası olacak, görsel ve yazısıyla birlikte. Bu ajanda için kullandığım defter ise deri defter, deri kapaklı olanı. Sanıyorum hala bazı kırtasiyelerde bulunabiliyor. Dolma kalemle çok uyumlu olduğunu söyleyemem ama bence fiyat performans ürünü olan kitaplardan, defterlerden biri. Dolma kalemle de anlaşıyor diyelim. Tamamen uyumlu demeyelim.
Bir de aslında pek bir kategoriye koyamadığım fakat kullanmaktan büyük keyif aldığım bir defterim daha var. Bu aslında benim için şöyle bir yere oturuyor. Planlamamı, düzenlememi, işte takip etmem gerekenleri yaptım ama hala yazasım var. Kitaplarla ilgili de yazasım var. Bir konsepte oturdum. Biraz daha sayfa yapısı daha kaliteli olup dolma kalemle daha yüksek keyif veren bir sayfa yapısına Tomoe River, çok zor söylüyorum bunu, sayfasına sahip Galen'den aldığım bir ajanda. Eğer ajanda ile ilgili sormak istediğiniz ya da böyle defter kalemle ilgili sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara beklerim. Bu benim konuşmaktan, dinlemekten büyük keyif aldığım bir alan. Yani kırtasiyeyi çok seviyorum, kalemi yazmayı çok seviyorum. Zaten video boyunca da enerjimden hissetmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Aklımda aslında bu konuda videolar yapmakla ilgili bir fikir daha var. Fakat kanalın genel yapısını bozmaması adına da katıl açmayı düşünüyorum bunun için. Eğer ilginizi çekerse lütfen bunu da belirtin. Daha önce bir videoda daha sormuştum. Şöyle bir genel bakacağım ben duruma göre ve aylık işte planlamalarımızı birlikte yaptığımız bir şey ortaya çıkarmak istiyorum. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir ya. Ben böyle bayağı heyecanla anlattım. Heyecanla da hazırlandım. Eğer sevdiyseniz beğen butonuna, beni sevdiyseniz de abone ol tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.